Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Baran var. Baran, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Kardeşim, kardeşim. <laughs> Güzel bir giriş yaptım arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Beğendiniz mi?
Arkadaşlar, yakında 11 ya da 11 abone olacağız. Yakında yani o
11 ben olursun 11.
15 abone olacağız. Lütfen beni desteklemeyi unutmayın.
Arkadaşlar benim linkte zaten benim bir videomun linki olacak.
Baran'ın da
O videodan bana abone olun.
aynen arkadaşlar. Aynen o videodan Baran'ın kanalına gidip videolarına like, abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar çok like falan isteyen bir yerden bir tane abone olsunuz bana o yeter.
Bo gel buraya.
Bir videomu 42 iki tane bu arada eksi 3 yedim. 42 tane kişi izliyor. Sadece 18 abone oluyor ya.
Arkadaşlar bir de kulübe gelmeyi unutmayın. Kulüp
Yani öyle.
TR yan çizgi E Sport gelebilirsiniz arkadaşlar.
Görüyorlar zaten arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu durdurun ve like atın. Bizim 1,5-2 saatimiz bir edite gidiyor. Sizin bir saniyeniz like atmak. Bir saniyeniz ya.
Arkadaşlar şu benim kendi hesabım. Bu kendi hesabım. Şelim 21 rütbe. Leon'un da arkadaşlar efsanevi de var. Yani her şey var sayılır. Hazır Baran.
Tamam.
Arkadaşlar gizem videosu gelebilir. Çünkü bazenler gizem videosu istiyorsunuz. Bazıları diyor ki ekiple video, ekiple video. O yüzden arkadaşlar ekibim de gelecek bir dahaki el. Baran da ekibimden de yani bir tane de arkadaşım var diye böyle ekibim gelecek diyorum. Bir de arkadaşlar
Arkadaşlar ben hep sözünü kestiğim için özür dilerim.
15 aboneye çok az kaldı. Bir dakika Baran.
Ben
Arkadaşlar geldim. 2 dakika bir ses sorunu yaşadım da.
işimiz arkadaşlar için geldik. Arkadaşlar dediğimi anlatmaya devam ediyorum.
İkinci oldum.
Yarın saat 12, ay bugün saat 12'de yeni bir video gelecek. 12'de başlayacağım. 12'ye 20 geç falan video yayınlanır arkadaşlar. O video niye yok dersiniz. Ben bu video zaten epey ısrarıyla geldim. Gelmeyecektim.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun için 12'deki videoyu izlemeyi unutmayın. Bir de şimdi katılmayı unutmayın. Bir tane AirPods diye AirPods
Arkadaşlar yakında ben de bir böyle Bluetooth'lu kulaklık da hediye edebilirim. AirPods da hediye edebilirim.
Ben AirPods hediye ediyorum arkadaşlar. Ama iPhone'unkini.
Zaten iPhone'un AirPods'u var.
İnanmayacaksınız. İnanmayanlar olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ama ben paramı biriktiriyorum arkadaşlar. Onun sayesinde alacağım.
bir de benim videolarıma bazıları 48 izlenme geliyor. Ama yarısı like atmıyor. Arkadaşlar like atmak öyle uzun bir şey değil ki.
Like'ı geçtim, abone atmıyorsun. Abone olmuyorsunuz.
Abone ol, canımı ye. Arkadaşlar abone oldukça benim daha çok şeyim oluyor.
Biz para kazanmıyoruz aboneden falan.
Aynen. Biz size şey yapıyoruz arkadaşlar.
En azından videolarımız izleniyor arkadaşlar. Videolarımız izlendiğinde biz mutlu oluyoruz. Biz küçük yaşlıyız diye biz zaten para kazanmıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Yaşımız küçük olduğu için.
Sadece şey alacağız. Mikrofon şey makineleri alacağız.
Para kazanırsak o da 18 yaşından sonra alacağız.
Aynen.
O zaman kadar biz daha YouTube'da olacağız. O belli değil. Biz sadece birazcık da ünlü olmak istiyoruz yani. Abonemiz artsın falan. Bizim mevzular da böyle yani. Şöyle şuraya koyayım da şu yoldan geçemesin.
Bunun arkadaşı yok herhalde.
Kaçacak.
Baran sen oradan, ben buradan.
Var. Hı. Aldın sen.
Aa, arkadaşı doğdu.
Aha tamam. Şey çek onu, şeyi buraya çek. Vurma vurma.
Lan tareti vuruyor. Hadi bakalım, win geldi. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Dükkana yeni şeyler gelmiş bakalım bizim. İşimize yarayacak bir şey var mı arkadaşlar? Ben orası bol çok beğendim ama param yetmiyor işte.
Hazır. Ben Rosa'yı değiştireceğim. Değiştireyim mi Rosa'yı?
İstediğini al.
Rosa bence iyi.
Efe burada benim bir fikrim var. 35 liram var. Ben 35 lira biriktireyim.
Hı.
Arkadaşlar sizin için diyorum. Size bir skin. PSG şeyli skin'i çekiliş yapalım mı?
Ama Paris Saint-Germain şeyle gidiyor ki.
Ne dersiniz? Tabii benim. Ne?
Paris Saint-Germain şeyle gidiyor ki.
Ne zaman?
Ben ne bileyim, üstünde yazıyor ya.
Ama geri geliyor.
Ama ta ne zaman gelecek Allah bilir.
Bir diyor habire 4 gün içerisinde bir daha geliyor hep.
Ben şuradan boyu alacağım.
Her 4 gün içerisinde bir kere geliyor yani. Size arkadaşlar bu PSG şeyli alırım.
Bo.
Tabii benim şu ilk çekilişim bitsin öyle.
Efe öldü bu arada arkadaşlar kesin. Efe çok kötü oynadın. Çok kötü oynadın.
Aynen.
Orada kaçacaktın.
Sıkıntı yok.
Sen bir başladın ya. Orada çok kötülük yaptın.
Aynen.
Görmüşsünüzdür arkadaşlar. Birazcık aklıma.
Arkadaşlar bir de yorumlara şöyle şey yapacağım bu artık. Adı neydi?
Ne yapacağım?
Efe bunu yap yapacağım arkadaşlar.
Ben yeni bir şey buldum. Yiyorsa yap serini. Ne dersiniz arkadaşlar?
Ben de Efe bunu yap yapacağım.
Baran yiyorsa bunu yap. Benim serinin ismi bu.
Baran yiyorsa yap.
Kötü mü arkadaşlar?
Güzel. Arkadaşlar bir de like attım diye çok ısrarlamıyoruz.
Aha ben öldüm.
Çünkü bazıları like atmayı üşeniyor. Arkadaşlar 2 dakikaya 2 dakika 2 dakika.
Ne dakikası, saniye?
Aynen 2 saniye. Ama çok ısrarlamayacağım. İstediğiniz hazırsın.
O kadar zorladım da öldüm.
İki kişiler.
Başla başla. Bir şey olmaz. Bunu alırsın da şeyi bilmem iyi.
Gel buraya bul.
Alma onu. Al. Ben enerji kutusunu almaya gidiyorum buralarda bir yerlerde aynen. Hem de iki tane. İkisini de alıyorum ben.
Al. Ben aldım.
Yendik bile.
Ay.
Biz bu video için arkadaşlar akşamlara kadar çekiyoruz.
Aynen arkadaşlar. Bazılarında ses gelmiyor. Bazılarında kayıt almayı unutuyoruz.
Video kendi kendine kaydetmiyor. O kadar zorluyor ki bu çekimler.
Aynen arkadaşlar. Çok uğraşıyoruz. Arkadaşlar bir dahaki videoda Brawl TV geliyor.
Ben gelir miyim? %100 değil arkadaşlar.
20 like gelirse Baran geliyor bir dahaki seriye.
Aynen öyle arkadaşlar. Bir dahaki videoda ben 20 like'la gelirim.
20 like'a Baran burada.
Beni 20 like karşısında görürsünüz karşılığında. Her arkadaşlar gelmeyeceği için.
Arkadaşlar kapatma lan diye bir videosu var efendim. Çok iyi video olmuş bence. Sizin fikirleriniz nasıl? Çok yorumlara yazın.
Baran sen oradan ben buradan.
Bence müthiş bir video olmuş.
Arkadaşlar bir de en sevdiğiniz karakteri yorumlara bekliyorum.
El Campeo.
Benim
Herkesin en sevdiği karakter büyük ihtimal Leon'dur.
en sevdiğim efsanevi Crow.
Bence oyun bana göre arkadaşlar oyunun en iyi karakteri Crow. En sevdiğim de önceden bana göre Leon da oyunun en iyi karakteri. En sevdiğim karakter de bana göre oyunun en iyi karakteri de Leon Crow oldu. Şu ana kadar. Çünkü çok iyi.
Arkadaşlar benim en sevdiğim efsanevi karakter Crow.
Ben efsane demiyorum. Bütün karakterler arasında.
Hadi.
Alsana onu.
Birinciyiz.
Yeni hesaplaşma haritası açılmış Efe. <laughs> Hesaplaşmada en son maça tam biz olduk bu arada.
Aynen.
Bakayım.
Yo.
Arkadaşlar telefondan da oynuyorum ben biraz. Yeni hesaplaşma açıldı. En son hayatta kalan sen ol.
Arkadaşlar bir de Baran'ın şöyle hesabı var. Arkadaşlar. Nerede Crow Baran? Crow Baran X42.
Ondan video çekiyorum arkadaşlar normalde.
Aynen. Bundan video çekiyor.
İşte ondan video çekiyorum ya. Onun bildirimi geldi işte oyunda. Hatta oyundan gireyim mi arkadaşlar? Birazcık.
Arkadaşlar bu hesap da kendi hesabı.
Crow Baran'ı verebilirim. Tabii efsane çıkarsa bu hesabı veririm arkadaşlar. Giriyorum oyuna arkadaşlar. Bakın şimdi.
Arkadaşlar.
Girdim oyuna.
Aynen öyle.
Efe davet savaş topu aç.
Baran sen hangisinde <laughs> oynayacaksın?
Ne bileyim. <laughs> İkisiyle de oynayayım mı arkadaşlar?
Hadi söyle. Zaten bir el daha atıp video bitireceğim.
İkisiyle oynayacağım.
Hadi birisini oyna hadi.
İkisiyle de oynayacağım arkadaşlar. İkisinden de aynı anda hazır. Niye attın?
Oğlum videoyu zaten bitireceğim.
Ya arkadaşlar son maçı bari öyle oynayalım değil mi? Haydi Efe saldır Efe.
Al al.
Efe oley.
Arkadaşlar Baran'ın oynayışını iyi izleyin şimdi.
<laughs> Çok kötü oynarsan bana bir şey demeyin bu arada. İkisiyle de aynı anda hazır çektim. Şimdi ikisiyle de oynayacağım arkadaşlar.
En çok şeyi ben yapacağım kesin.
Yani şu an iki telefon da elimde.
Baran şu Crow'u arkaya götür. Kalenin dibine.
Tamam götürüyorum. Nereye gidiyorum ben kendim? Attım ileri topu.
Baran.
Götürdüm onu. Onu götürdüm. Burada kalsın orada.
Baran geliyor geliyor.
Öbür hesabımı oynatıyorum.
<laughs> Baran.
Yedik golü. Ben öbür hesabımı şuraya götürüyorum. Bekle. Tamam, devam edebiliriz.
Canım yok.
Ölürsem öbür hesaba geçeceğim. Hemen öbür hesaba geçtim.
Son saniye.
Kurtardım arkadaşlar. Bunu şuraya koyayım. Of. Öbür hesaba geçtim.
Arkadaşlar Baran'ın oynayışına bakın.
Şimdi öbür hesaba geçtim.
Baran bir hesaptan bir bu hesaptan ne?
Aha. Çabuk bundan doğmam lazım. İkisinden de öldüm. Aynı anda doğdum.
Ha, gol yedik. Lan birisini oynat.
Vur vur, ikisinden de vuruyorum. İkisinden de vurdum.
Vurdun.
Çok güzel vurdum.
Aynen.
Öbür ayak.
Arkadaşlar bir de biriktirdiğiniz kutuları isterseniz ben açabilirim.
İkisinden de like atıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video bir de yüklenmesi uzun sürecek, yani montaj. Bir de yüklenmesi yarım saat sürüyor resmen.
Bizim bile uykumuz geldi, hala video çekiyoruz.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı.
Evde kalmayı unutmayın.